Evet, videodasın. <laughs> Burada bir sürü tatlı hayvanlar var. Uuu. Şimdi buraya gideceğiz. Evet. Burası.
Ama ikimiz de gidelim.
Evet, bizi önden lütfen götürün.
Ya. Benim bakmak yasak mı?
Çimlere basmak <laughs> illegal'da.
Basma.
Çok güzel değil mi? Uhu. Başlattım.
Ya şey, nasıl geçelim? Önemli olan. Eylül şey gibi çıkıyorsun, ilah gibi.
Ne?
İlah gibi çıkıyorsun.
Gerçekten mi? Bak.
Evet.
Her yerde ayna var.
Güzellikler. Sonra geliyorsun yüzünü yıkadıktan sonra burada kahvaltını yiyorsun.
Evet.
Nasıl fikir?
Bayağı güzel. Zaten ben burayı çok beğendim.
Eylül Hanım, Eylül Hanım, Eylül Hanım.
Hop hop hop. Şu çok komik. Bu çok komik. Şuradaki.
Hayata bakış açım.
Gerçekten.
Tüm doğanın en güzel hayvanlarından biri. Ve tüm doğanın en güzel ikinci hayvanı. Ne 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 ne?
Hayvan diyorsun yani bana.
Primat.
<laughs>
<laughs> Kültürel gezi.
Aga dünyanın ikinci güzel hayvanı bensem o zaman maymunlar ne oluyor? Çünkü biz maymunlarla evrilmedik mi?
Hayır. Allah seni kahretsin. Hayır. <laughs> Yani.
Evet.
Aa, burada bir tane daha çok güzel bir hayvan var. Woohoo.
Kanka bu erkekler mi parlayan tüyleri oluyor?
Erkekler evet. Merhaba, bu kadın evet.
Gıcı yani. Gıcı yani.
Evet, bu kadın. Kadın hayvan. Okay.
Feminist tavus kuşu.
Feminist tavus kuşu merhaba. Size röportaj yapmaya geldik.
Hayır, ileride bir tane daha var.
Nerede? Aa, hadi ona gidelim, bak bu erkek.
Bir tanesi de şeyin üstünde.
Oo, bayağı evet. Tavus kuşu mahallesine geldik. Bunlar bayağı çiftleşmişler mi bu arada? Ne kadar çoğalmışlar.
O daha ileride iki tane daha var.
Bu da kız sanırım. Oo, gerçekten tavus kuşu şeyine geldik bu arada. Bunlar var ya 200 yıldır mı ne burada yaşıyorlar.
Sessiz olarak harcadık galiba.
Gerçekten full tavus kuşu cehennemindeyiz. Biraz sen çek. <laughs> Dur ben de bunları çekeyim.
Şurada yukarıda çeşme de vardı.
Bir dakika, tavus kuşları. <laughs>
Bir hayvan olsan bu arada tavus kuşu olursun sen.
Ben mi?
Evet.
<laughs>
Gel şeye gidelim. Şu üstte de gidelim.
Karısının eski videoları. Şunlara bak. Çok güzel bir hayat.
Başka bir şey daha alalım mı? Yoksa direkt otomatik otomatik çekecek mi bu?
Otomatik çekecek. Ona gerek yok yani şu anda.
Yani.
Dur dur. Şu an başladı başladı başladı.
Dur, koyabileceğim.
Şunu seçelim. Seçmeyelim.
Doğru senin için.
Bunu seçelim. Bunu seçelim.
Senin özel çilek. Bunun yerine senin özel çilek bence.
Bence bu daha güzel. Bence bu daha tatlı. Bir de şunu çekelim. <laughs> Bu çok tatlı. Şunu çıkarsa olur mu? Ya da şunu yapalım. Şunları da bence... Hayır. Bence şunları yapacak böyle. Biraz güzel oldu. Vahşi değil. Bu bence. Tamam, bir dakika. Dur. Neden yapalım? Anlayacaksın zaten. Çünkü aydınlık çekince yani daha güzel çıkacak senin
Bir dakika gidiyoruz mu?
İster misin?
Bak ne kalkması?
Bak sen gelmek istenmeyecek. Ben aldım.
Ha, tamam doğru.
Ama bunda da çekiyorum şimdi. Güzel anlıyorum.
Seninki de çok. Ha.
Bence fotoğraf da çekilelim.
İmdat. Ölüyorum anlasana.
Sesi çıkarma. Fotoğraf çekilelim.
Ölüyorum anlasana.
Dur.
Dövüş kremi 300 lira.